Günaydın. Bugün komşuma ekmek atmaya gidiyoruz. Komşumun bahçesinden taptazecik maydanozlarından koparıyoruz. Ve birazcık da nane koparıyoruz. O kadar taze ve güzellerdi ki mis gibi kokuyorlardı. Keşke kokularını sizlere gönderebilsem. Burada patateslerimizi kavuruyoruz. Ekmekten sonra patatesli sıkma yapacağız. Kopardığımız yeşillikleri patatesin üzerine ekliyoruz. Hamur yoğurma işlemine geçiyoruz. Hamur yoğurma işlemi çok zor ve zahmetli bir işlem. Kollarım koptu. Bütün hamuru bana yumurtlular çünkü. Burada sacı küllüyoruz. Saç külleme işlemi neden yapılır diye soracak olursanız ekmeklerimiz yanmasın diye yapıyoruz. Ateşimizi yakıyoruz ki erkenden kömürü dökülsün, ekmeğimiz güzel pişsin diye. Ekmek atma işlemine geçiyoruz. Ekmek atma işlemi de oldukça yorucu ve zahmetli bir iş. Burada sacın üzerinde ekmeklerimiz pişiyor. Ben ekmek pişirme aşamasını çekmeyi unuttuğum için sıkmalıkları çektim. Peynirli ve patatesli sıkmalarımız yapılıyor. Bu şekilde katlıyoruz. Uçlarını içe doğru büküp sıkıyoruz. Siz peynirli mi patatesli mi sıkma seviyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım.